Hoş geldiniz. Güzel pazarlar herkese. Ne zamandır birbirimize kavuşmayı bekliyorduk. Artık kavuştuk. Çekimler devam ediyor. Selin'cim de burada. Bugün ne yapacağız? Boyun, bel fıtıkları olanlar, karın çalışırken kendini çok zorlayanlar, karnının dışında başka her yerinde ağrı hissedenler için ayakta yapabilecekleri, minderin üzerinde hiçbir ekipman kullanmadan, belki son iki hareket için ekstra bir ağırlık isteyeceğim hareketin etkinliğini artırmak ve hissedebilmeniz için. Onun dışında çok kolay bir antrenman olacak ama tabii ki terleteceğim ve bütün core kaslarınız, oblikler, aşağı karın, üst karın, her şey cayır cayır yanacak. 5 hareket, hep sağlı sollu hareketler, 30 saniye yapacağız her tarafı. Ardından yani 1 dakika hareket, 20 saniye dinlenme, sonra bir sonraki, sonra bir sonraki, sonra bir sonraki bir turu tamamlayacağız. Ve ben tabii ki ikinci turu da sizinle beraber yapacağım. 1 dakika dinleniyorum arada ve tekrar timer başlayacak. 5 hareketimizi uygulayacağız ve alnımızın akıyla ayakta karın çalışmayı tamamlamış olacağız. Hazırsanız başlayalım. Hazırsanız tek istediğim siz ve bir de ne kadar karnınız güçlüyse ona göre ekstra bir ağırlık. Ben 3 kiloluk bir dumbbell kullanacağım ya da siz kettlebell de kullanabilirsiniz ya da su şişesi. Evinizde herhangi ağırlık yerine kullanabileceğiniz ne varsa. Hareketleri önce bir göstereceğim çünkü 20 saniyelik aralarda belki anlatmaya süremiz yetmeyecek. Aksın istiyorum antrenman, durmayalım istiyorum, az konuşma olsun istiyorum. Sizin de yorumlarınız bu yöndeydi. Dinliyorum yani bütün yorumları. İlk harekette Pike Kick yapacağız. Yani nedir bu? Durduğunuz yerde sarkaç gibi bacağı sallayıp parmak ucuna dokunmanızı isteyeceğim. Bütün antrenman boyunca karın içeride ve sıkılı olacak. Yani dışarıya doğru bu şekilde bırakmayın. Burundan nefes alacağız, ağızdan vereceğiz. Sanki bir pimpon topu üflüyormuşsunuz gibi. 30 saniye sağ bacak. Eğer zorlanıyorsanız sarkaç gibi sallanmakta arkada parmak ucunu bir tık değdirin, sonra dengenizi bozmadan ama bacak düz olsun. Sonra diğer tarafa geçeceğim. Sıkıntı yok. 20 saniye dinlendim ve ikinci hareket Standing Star Tap, yani ayakta yıldız. Nasıl oluyor bu ayakta yıldız? Ayakları hafif sumo squat gibi açtım. Ellerim düz. Burada istediğim şey çapraz, ters kol, ters bacak olacak. Tam dönüş istiyorum. Yani gövdeyi döndür. Burada sıkıştır yan gövdeyi ve Nefesi ver bacağı kaldırırken ama diz bükülü değil. Bunda çok zorlanıyorsanız hareket buna da dönebilir. Ama istediğim şey önce bir tarafı bitirelim, iyice yakalım. Ondan sonra 30 saniye bir sonraki tarafa geçelim. Okay? Üçüncü hareket Waist Pincher. Bunu genelde yanlarındaki simitleri olanlar için de önerebileceğim bir hareket. Ne yapıyorduk waist pincher'da? Ellerim ensede. İstediğim şey hangi tarafı çalışacaksam buradan bükülüyorum, dizimi kaldırarak ve düzeldim. İyice dizi yukarıya kaldırın ki sıkışsın yan gövde. Sonra diğer taraf. Ama gibi komik görüntülere girmeyin. Doğru formu yakalamaya çalışın. Belki benim kadar hızlı yapamayacaksınız. Önemli değil. Doğru yapın. Her zaman onu söylüyorum. %100 form ve daha az tekrar tercih ettiğim bir nokta. Dördüncü ve beşinci harekette ağırlık kullanacağımız ekstra iki hareket. Bir tanesi Wood Choppers olacak. Bunu sanırım yanlış hatırlamıyorsam çekmiştik Selin'le gene. Hatta şuradaydım, çok iyi hatırlıyorum. Ne yapıyorduk? Lateksle göstermiştim. Geldim, ağırlığı aldım ve yukarıya doğru savuracağım. Burada gene karnı sıkıyor olmam ve yan gövdeye göğsü tam karşıya çeviriş çok önemli. Hareketin kilit noktası bu. Geldim, hafif dizler bükülü, ağırlığı ters tarafa aldım ve roket gibi bir anda dönüyorum. Ondan sonra geldim tekrar diğer taraf. Tam düz olmanız önemli. Yanmayı bu kısımlarda hissedeceksiniz. Ağırlık da kullanmayabilirsiniz ama kullanırsanız hareketin etkisi ve efektifliği artar. Son hareket side bend olacak. Gene tek tarafla başlayacağım. Dümdüz duruyorum. Omurgam bükülü değil, öne doğru gitmiyorum. Uzun, boynum uzun, karşıya bakıyorum. Ellerim düz aşağıda ve senin burada karnına odaklanabilirsin. Ama omuzu yükseltmeyin. Omuz hep yerinde. Ve mümkün olduğunca dizime doğru götürmeye çalışıyorum ağırlığı ve kalkarken nefes veriyorum. Zorlandığınız noktada nefes verecek. Ondan sonra ağırlığı diğer tarafa alacağım. Gibi. Bu bir tur olacak. Her tarafı, her yönü 30 saniye yapıyorum. Ondan sonra 20 saniye dinleneceğim. Biraz sohbet, muhabbet, motivasyon sağlamaca ve tekrar ikinci round ve antrenman bitti. Hareketleri de anlattığımıza göre, antrenmanı da açıkladığımıza göre artık o zaman hazırsınız. Alın yerinizi ve başlayalım. Kronometreleriniz yanınızda olsun. Saniyeyi oradan takip etmenizi isteyeceğim. Bir de ilk gösterdiğim harekette Pike Kick'te baktınız ki çok zorlanıyorsunuz denge kurmakta. Bir yere dokunarak destek alabilirsiniz. Ama ben ayakta yapmanızı desteksiz tercih ediyorum. Başlattım 30 saniyeyi ve sağ bacak.
Tam yukarıya. Nefes ver yukarıya. Uzatırken şimdiden karnım kasılmaya başladı. Daha yukarı gitsin bacak. Kollarla senkron sağla. Yanıyor mu? Çok iyi. Bence bu tempo iyi. Çünkü hareket tekrarlarını net hissediyorum. Ve diğer taraf. Ama şu da olabilir. İyice sıkıştır. Haydi son 15 saniye. Burundan nefes ve ağızdan ver. Son 10. Haydi son 2. Ve dinlen. Güzel. Pozisyon değiştirmeye gerek yok. Çünkü bütün antrenman ayakta geçiyor. Gözlüklerden kurtulayım. Biraz göz göze bakalım. Standing Star Tap için yerimi aldım. Ayaklarım açık. Kollarım açık. Ve 20 saniye bitti ve hep aynı taraf. Dön. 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 Çok iyisiniz. Bravo. Son 10. Taraf değiştireceğim. Kaldır bacağı ve devam et. Kolay değil antrenman. Ve diğer taraf. Dön ve sıkıştır. Oh. Vallahi karnım acayip yanıyor. Oh. Ve dinlen. Güzel. Nefes nefese kalacaksınız. Kalp atışı hızlanacak. Ve bu antrenmanın güzelliği, ısınmaya gerek yok. Hazırsanız Waist Pincher'la devam edeceğim. Eller ensede ve sol taraf. İyice bükül. Çok iyi. Özlemişim antrenman yapmayı ya. Korona yaktı bizi. Çok iyi. İyice kaldır dizi ve eğil yan tarafa doğru.
Ve diğer taraf. Oh. Bir tarafınız daha güçlü olabilir. O yüzden bir tarafta daha çok zorlanabilirsiniz. Bırakmak yok. El ensede, kaçırma oradan. Son 10. Devam. Son 3. Ah, ve bitirdim. Tabii saniyeyi dinlen et. Bazılarını fazla yapmış olabilirim. Az olmasın fazla olsun. Sıkıntı yok. 12 saniye sonra başlıyoruz. Ağırlıklarınızı almanızı istiyorum. Ve ne yapacaktık? Wood Choppers yapacağız. Hazır olun. Ve sol taraftan başladım. Tam çevirdim. Çok iyi. Güzel. Tam dön. Benim manzaram bayağı iyi. Bravo, roket gibi olun. Uçak gibi olun. Taraf değiştireceğim birazdan. Bir tane daha. Ve diğer taraf. Hafif bir lunge pozisyonu. Gel ve savur. Çok iyi. Güzel. Tam dönüş. Güzel. Ağırlığı bırakabilirsiniz. Bir tık nefeslen. Ve birinci roundun bitmesine son hareket side bend. Daha fazla ağırlık da kullanabilirsiniz. Bu hareket kaldırır. Ve hazırsam bilerek son biraz nabız düzenleyici bir hareket koydum ki bir tık dinlenebilin. Çok iyi. İyice uzan. Ve diğer taraf. İyice aşağıya. Tam eğiliş. Nefesi duyayım. Son 10. 5. Ve bitiriş.
This is one round. İyi miyiz? Karın kımıl kımıl, kasıklarda, yan gövdede yanmalar müthiş. 1 dakika, hadi biraz yorulduysanız 2 dakikaya kadar dinlenin. Ama daha fazlasını istemiyorum. Çünkü karın kası devamlı kasılmaları ve hızlı olmayı sever kısa aralıklarla çalıştırılması için. O yüzden çok fazla dinlenmeyin ki kopmayın antrenmandan. Biraz soluklanıyorum. Nasıl gidiyor bu arada korona? Evde olmak nasıl bir duygu? Antrenmanlarınızı yapıyorsunuz, görüyorum, yorumları okuyorum. Herkes bayağı evde Adrian kesildi yani, çok güzel. Benim sayemde veya değil bilemem ama bir tık da olsa motivasyon sağlayabiliyorsam size ne mutlu bana diyorum gerçekten. Bir suyunuzu içebilirsiniz ama çok lıkır lıkır olmasın. Çünkü çok fazla ondan sonra dalakta şişme olsun istemiyorum. Antrenmanda sizin etkinliğinizi keser. Soluklanmanız bittiyse saçlar toplansın. İkinci tura hazır hale gelelim. Ve tekrar Pike Kick'le başlayalım. Dengenizi koruyabildiğinizi umuyorum. Kronometreler hazır olsun ve başladım. Ayağı değdirmeden de gidebilir hareket. Sarkaç gibi dediğim zaten buydu. Bu zamanla denge arttıkça oturacak bir şey. O yüzden hep vücut antrenmanlarında, yani bacak antrenmanlarınızda da özellikle tek bacak unilateral hareketlere yer verin. Dengeniz düzelecektir. Ve diğer taraf. Değdirip avuç içine, bacak düzken. Kollar senkrona yardımcı oluyor. Son 15 saniye. Karnım cayır cayır yanıyor. Cayır cayır. Son kez. Ve 20 saniye. 5 hareket çok etkili. Eğer bu ayakta karın serisini beğenirseniz, severseniz bir ikincisi için de kafamda bir şeyler var. Bence seveceksiniz. Çünkü ben de ne zamandır, uzun zamandır ayakta bu şekilde karın çalışmamıştım. Bayağı iyi. İkinci hareketimiz Standing Star Tap yapacağız. Şu saniye bu sefer karıştırmasın ve başladım. Çok iyi. Tam dönüş, tam bacak kaldırış. Ne dedim? Eğer isterseniz bunu da çevirebilirsiniz. Ama bildiğimizden şaşmayalım şu an. Bitirmek üzereyim bir tarafı. Karınlar sıkılıyor mu içeriye?
Tam kaldır bacağı. Kollar düz. Ve şimdi diğer taraf. Güzel. Hop. Denge bozulacak. Hiç kimse mükemmel değil. O yüzden bırakın zamanla düzelsin. Siz çabalayın. Yeter. Bravo. Tam dön. Sıkıştır yan gövdeyi. Son 5. Gel yerine ve tekrar kaldır. Ve dinlen. Yarısı bitti gibi bir şey işte. Unutmayın. Başlamak başarmanın yarısı. Yerinizde durarak ve oturarak hiçbir şey olmuyor. Sizin kalkıp ona yürüyüp koparıp almanız lazım. Oh. Ve şimdi Waist Pincher yapacağız. Ellerim ensede ve başladım. Yanlış yaptım. İyice sıkıştır. Diz yükselsin. Buraya kadar kaldır. Karnı yapıştır içeriye iyice. Dirsek aşağıya doğru insin. Hatta biraz daha etkili olsun diye. Kaldır, sıkıştır, bekle bir saniye, hold. Ve tekrar. Ve diğer taraf. Benim mesela sol tarafım sağa göre daha güçlü. Eşitsizlik her zaman var. Sakın anormal olduğunuzu düşünmeyin. Hatta bence bugünlerde anormal olmak normal oldu. Son 5. Oh! En yandığı yerde sakın bırakma. Çünkü orası en etkili olduğu zaman. Bana hep soruyorsunuz hocam işte karın antrenmanlarında kaç tekrar yapıyorsunuz, kaç set yapıyorsunuz, kaçta saymaya başlıyorsunuz? Daha önce söylemiştim. Ben yanmaya başladıktan sonra saymaya başlıyorum. Evet biliyorum psikopatça ama öyle. Hadi bakalım. Saniyeyi çok fazla zorlamayalım. Geldim side lunge pozisyonuna ve Wood Choppers. Bu galiba oduncuların ağaç kırarken kullandığı bir terim. Yani onlara deniyor galiba. Çok emin değilim ama. Yani vücudunuzla bir X çizdiğinizi düşünün. Yatay bir çizgi. Dön, getir ve güzel. Şimdi diğer taraf. Ağırlığı içeriye aldım ve hop. Gel, tut içeriye doğru ve hop. Tam döndür vücudu. Sıkı kavrayın ağırlığı. Medicine ball'la da yapılabilir. Lateksle de bir yere bağlayarak yapılabilir. Bir sürü uygulama yöntemi var. Son 5.
Ve dinle. Son 20 saniyemiz. Antrenman bitmek üzere. Karnımı feci hissediyorum. Oh. İyi misiniz? Bizde hala gülümseme var mı? Sakın bırakmayın en iyi senolcular. Ah, aldım ağırlığımı ve saniyemi başlattım ve iyice eğildim. Hisset ve güzel nefes vererek. Nefes al, uzan. Düzel. Ama şuna gitmeyin. B, B değil. O yüzden iki taraflı yaptırmıyorum. Hep bir taraf. Omurga sağlığı için iki tarafa birden değişken inmeniz iyi değil. Son 5. Taraf değiştireceğim. Uzan, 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 uzan. Bekle ve gel. Ağırlığı değiştir ve tekrar uzan. Güzel. Şimdi ağırlık bu tarafta. Burada hissediyorum sağ tarafımda. Sıkışma sol tarafımda. Uzama sağ tarafımda. Güzel. Son kez. Hatta biraz zorlaştırmak için kal burada ve küçük küçük. Uzan, uzan, uzan ve düzel. Geçmiş olsun. Şöyle bir zafer pozu vermek istedim. İyisiniz değil mi? Güzel antrenman. Etkili antrenman. En azından anatominizi ve boyun sağlığınızı, bel sağlığınızı zorlamadan kolaylıkla karnınızı çok iyi çalıştırabileceğiniz bir antrenman. Çünkü boyun fıtığı olanlarda ya da bel fıtığı olanlarda öne doğru roll-up'lar, yani ekstansiyona gittiği hareketler her zaman omurgayı tehlikeye atan hareketlerdir ve yapılmaması gereken hareketler var ve çoğu kimse bunu bilmiyor. Crunch yaparken devamlı o enseden kolları yukarıya doğru çekiyorsunuz ve omurgaya asıl yapmaması gereken kıvrılma hareketini yapıyorsunuz. No. Zorlamayın. Ayakta antrenman tam size göre. Gelin hiçbir ekipman kullanmadan karnınızı en efektif şekilde, sağlığınızı zora sokmadan etkili bir şekilde çalıştırın. Her gün de uygulayabilirsiniz. Haftada 3-4 kere de uygulayabilirsiniz. Antrenmanlarınızın sonuna ekleyebilirsiniz. Ramazan'da da uygulayabilirsiniz. Normal rutinde de uygulayabilirsiniz. Tek istediğim şey evinizde rahat rahat benle efektif bir şekilde karın çalışıyor olmanız. Eğer beğendiyseniz kanala yandan yandan takipçilik değil, babalar gibi subscribe olup abone olmanızı, yorumlar yapmanızı, sorular sormanızı ve daha içinizden ne geliyorsa hepsini benimle paylaşmanızı istiyorum. Sizi seviyorum. En iyi serenanlar, benle kalanlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.